Merhaba YouTube, ben Volkan bycasus YouTube kanalına hoş geldiniz. Banka soygununa gidiyoruz.
It's, it's, it's not inappropriate. It's...
It's another one of your fucking disasters. That's what it is.
Bu sefer Türkçe altyazılı.
First you take a hostage against my advice, and then you start some kind of crazy high school romance with her? Are you nuts?
She's...
She's a sixty-year-old housewife.
Eldivenlerimiz bile takılı artık.
Ah, she's fifty-seven. And she thinks that I'm mature.
Yeah, well, let me tell you something. thirty years of marriage to the world's angriest mob boss would make anyone insane.
Ah!
You're not making my situation any easier.
Trevor'la Michael kavga ediyor.
Oh, there's a surprise. I knew it would become about you.
Biz sevgili gibi aynı.
I miss my family.
Oh, you're full of shit. All you ever did was ignore them. And now that they're gone, you miss them. Fucking incredible.
I'll tell you what's incredible, fucking incredible, you mother...
Hey! Hey!
<laughs> Çok komikler ya.
You got me out here. You roped me into your crazy world of bullshit. If it was lies, new age shit, and arguments about how good life used to be, I could have stayed my ass in Los Santos.
Hello, Franklin.
What's up?
All right. Here's the shot. We're going to Paleto Bay. We're gonna do this thing. Any questions? Comments?
Yeah. I miss Brad. If that crazy motherfucker was with us now, he would have loved this. Instead, he's got to enjoy himself molesting white-collar criminals in a federal penitentiary.
Evet, Brad
Thanks for sharing. Anybody else?
sanırım ölen adam vardı bir tane.
What about me?
You'll be waiting for them by the river, handling the getaway.
İlk yani karakterlerimizden, hikayenin ana karakterlerindendi.
You three go in, you grab the tape. They rendezvous with you, you get out of there. That, uh, work for everyone? Great. Let's go.
Gidiyoruz banka soygununa. Franklin, Trevor ve Michael Lester ile. Lester da ne iş yapacaksa.
Paleto Bay.
Hadi bakayım.
Let's hit this shit.
Yanımızda kuyruk oluyor işte. Bakayım gelmiş mi o da? Bilmiyorum ki, arkada duruyordur o yine. Bakayım. Yo, bu sefer yanımızda bu hani bir tane adam seçmiştim ben. Ee, yanımızda savaşacak bir abi. Şef, adamın adı Şef. Banka soygunu yerine
All right, you know where you gotta be.
I got it down.
geldik. Hadi bakayım.
I'll bring a dye pack just for you.
Soy... <laughs> Trevor dalga geçiyor. İnanılmaz.
We ready for this?
I could use a restroom break.
And risk getting I D'd. You're an idiot.
I gotta go. It's number two.
Yeah, well, pinch it off.
I'll go in the bank.
Büyük işler başaran insanların hepsi deli.
I got a baggie.
Gördüğünüz gibi bunlar da deli. Ciddi anlamda öyleler bence.
All right, we all good?
Let's hit 'em!
Evet. Ve soygun başlasın. Maskeleri de giydik var ya, çok çiks gözüküyoruz. Bir kız tavlarım artık içeride bu maskelerle. Beyler eller havaya.
Time.
Hepinizi gebertme ihtimalim sizin yaşama ihtimalinizden çok yüksek.
Today's going one of two ways, friends. Everyone on the floor, now!
Ani bir hareket yapanı indirebilirim.
And you, out from behind the counter.
Cix yakabilirim.
That's it, hands in the air.
Haberiniz olsun.
M, keep an eye on our trusted employee.
Okay, you got the crowd.
Down, down.
Cops will be here soon, so keep an eye out.
Burayı böyle açıyoruz. Buradan gireceğiz. Trevor'la da bunları kontrol edeceğiz.
I think the door's ready. Get over here and kick it in, Em.
Arkadaş ikide bir karakter değiştiriyoruz.
Just sit this out.
Lan yeter lan artık dedi Michael. <laughs> Kapıyı bir koydu.
Meet this farm guy?
Oo, ciddi misin? bir milyon, bir buçuk milyon, bir milyon sekiz yüz, bir dokuz yüz, iki milyon, iki milyon.
Not if I get to him first. Stay back! We got hostages!
Polisler de geldi. üç milyon. <laughs> üç milyon çaldık.
Tell the sheriff the two eleven is confirmed.
dört milyon.
We're gonna need everything we got down here.
beş milyona yaklaşıyoruz çocuklar. Allah'ım Allah'ım neler oluyor. Kasaya gitmem lazım da ölülerden geçemiyorum ki.
Sheriff's here. We never could have beaten that response.
Of be.
There's other ways of beating it.
Dur dur dur. Polisler doluştu.
Call up procedure.
Evet, buradan çıkmak şans mı acaba? sekiz milyonla kolay bir şey değil gibi gözüküyor.
I don't care if they surrender. I'm killing me some bad guys.
Ben bu parayı buradan almadan çıkmam. <laughs> Bu parayla beraber ölürüm, yine de çıkmam.
Time to face the music.
Oha! <laughs> Abi zırhlı giyinmişiz. Manyak, <laughs> manyak. Benim çaldığım askeri araçta bunlar varmış. İnanılmaz soygun başlasın. Gelin ulan. Gelin lan, sekiz milyon var elimde. Gelin de alın. Hepimiz ciddi anlamda manyağız.
Hold here.
Oha oha. <laughs>
We're blocked in here.
Şuraya bakın.
You won't be for long!
Demir adam gerçekleşti.
Dick hanging out over here!
Bizim e, askeri tesisatlardan neler çıktı bakın görün.
T, these are dirty cops, right?
F I B gelse bizi yakalayamaz şu anda.
Yeah, you said that.
Then it's gotta be true!
sekiz milyonla buradan rahatça çıkabileceğimizi düşünüyorum. Lester'ın planı işe yarıyor.
Chopper's yours, Em!
Sanırım katil de olduk.
All right, I'll get to it.
Ne katili? Terörist olduk <laughs> oyunda.
Oh, shit. You see what I did?
Tüm Los Santos gelse yine bu sekiz milyonu vermem ulan. Ben fakirlik içinde yüzdüm bu oyunda.
And screw you.
İşte abi story oynasan ne oluyor diyorlar bir de. Al bu oluyor. Mükemmel sahne değil mi? Canım sen ha tank getir, bu olmaz. Bu olmaz. Demir adama karşı tank getirmen gerekiyor.
Zırhlıları giydik. Aha da bu da düşüyor. <laughs> Bu da düştü. Şimdi tekrar Michael'a geçiyorum. Evet. İşler pek bir karmaşık.
Nice work, T.
Polis helikopterini de almamız gerekiyor. Şimdi normal silahlara geçmiş sanırım.
Let's go. Move. I got you covered.
Yo, o da normal değil ki, hayvan gibi silah.
Come on, move, move. Go, T. Come on, T. I don't have time for your bullshit. You know what? I think I would prefer the cops behind.
Önüme gelen herkesi indirebilirim şu an. Anam yürüyemiyorum <laughs> üstümdekilerden dolayı.
You hear that, guys? Shit! We aren't getting out on the water.
Kaçıyoruz. Tam tamına beş yıldızdayız.
Too late for white flags. We gotta find a way out.
We're not going through this, not with fifty pounds of gear. Blast it!
Move it, Fatso!
Çiti de,
Over there!
çiti de yıktık. Kaçıyoruz.
We're bringing down the fences here, real and emotional.
It might be the glass I hit before, but I'm sweating in this suit.
Banka falan kalmadı ortada bu arada. Haberiniz olsun. Para mara yok. Pes mi? Ben I, I never give up.
Hey, Frank, we need another escape route.
Canım.
Can you find a vehicle? Something that might stand up to gunfire.
A, ya da vazgeçtim. Şu an pes ediyorum. <laughs> Bu ne lan? Harbiden tankman getirecekler yakında. Bu sırlarla beni sittin sene öldüremezsiniz çocuklar.
Only about another half round of moving these things.
F I B de işin ucuna girdi.
Stop them any way you can.
Şu an tüm Amerikan ordusu gelecek diye korkmuyor değilim aslında.
This is on you, copper.
Bütün polisler zaten geldi.
Just what we need, more heat.
Bu kasaba artık benim için güzel bir anısı var.
I'm about to have a heart attack.
Ah be, ne delice soygun yapmıştık derim. Manyak. Kafayı yemişçe. Hayvanca.
The fuck called them?
Karga Bob bizim için geldi sanırım.
Hey, we're taking this store to buy one of them unwilling motherfuckers.
Karga Bob bizi almaya geldi. Evet.
They got the army on us!
Umarım Karga Bob bizi almaya gelmiştir. Yani yoksa durum vahim.
It's too heavy! You wanna play dead?
Bu çok ağır, ölü taklidi yapmak ister misin?
We won't be playing! Hey, hey! Through here!
Right along!
Trevor Franklin Trevor da <laughs> İnanılmaz ya.
You wanna fight someone? Fight the Anunnaki.
Ah, shit!
Frank, e, Trevor'a geçmemi istiyor sanırım.
The fucking army!
Yani helikopter bize gelmemiş ki. Helikopter e, amacı iyi bir amaç değilmiş.
I'm a conscientious objector, you dick!
Anladım. Helikopter bize gelmemiş.
More army? This is why our defense spending is as much as the rest of the world combined!
Anladığım kadarıyla herhalde bize gelmedi helikopter. Yo, Kargo Bob'u biz çaldık ya.
It's a conspiracy, the cops and the army.
Aynen, Kargo Bob'u biz çalmıştık. Kargo Bob bizim için gelmiş olmalı. Başka bir ihtimal yok.
You're being a dumbass, soldier!
T, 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 man, they're flying in a tank.
We gotta move it! Like right now!
If we all go, they'll get behind us. I flank this way while you link with Franklin.
Tank geliyor.
Then we get out separate.
Man, you fools really been making a fucking mess out here.
Yani yok böyle bir ee... Michael ve Trevor'ın yanına gidiyoruz.
I ain't dead yet. I'm on my way. Fuck off already.
Hayır hayır. Michael, Trevor, Franklin yokmuş o zırhın içerisinde. Şimdi fark ettim. Orada e, şef. Bizim yanımıza aldığımız bir tane adam vardı. Şef diye. O. Paralar biraz uçuşuyor. Hızlı olmam gerekiyor.
The bank robbers in the other direction. Hey, what have I done?
Az kaldı. Dayanın gençler. Geliyorum.
Who else will be fucking this up? You hear that gunfire?
Tank mı o? Evet tank. Evet.
That's how I'm doing. You in the road, man.
Tank.
Listen to the shoot.
Şaka gibi ama değil, tank.
Pinpoint ain't tough.
Getirsinler demiştim, getirmişler.
Hey, man, these guys are every fucking where.
Olmadı sanki bu.
It's hairy over here too, man.
Tank getirmeseler de iyiydi ya.
Chill. Hey, I'm here.
Evet.
There's a ride!
Aracımız geldi. Bunun <laughs> içine girecekler. Vallahi girdiler. Anlık olarak tank da bizi vurmaya çalışıyor ya Rabbi. Allah'ım, arkadan tank vura vura geliyor.
Go left! There's another tank coming from the right!
Hey, quite a disturbance you causing.
Şu an evet,
Ah, shit.
Well, you know me and Trevor.
Trevor'la Franklin'i görüyorsunuz. Şey, e, Trevor'la Şef ve
Wherever we go, drama follows.
That's one way of putting it.
Michael.
Hey, hold on.
Hayır ya. Hayır.
You guys been making friends?
Hayır.
That's the tank we saw Getting an airlift! Running for the factory's our only shot!
Buraya sıkamazlar anladığım kadarıyla. Çünkü burası bir fabrika.
Uh, let's go inside, regroup.
You shot old man Tom group just fine.
İçeri girelim.
Man, y'all look hot in the motherfucker in these suits.
Hey, we got a train to catch!
Abi bu nasıl bir elbise böyle ya?
Holy Jesus!
They're all over us!
Ulan burada da mısınız be?
Looks like this is the way out!
Burada da mı bizi bekliyordunuz be?
Paycheck's no good when you're dead, you ass!
Fuck off already!
That ain't even fair! Stay behind me, kid. I got the armor.
Bunları da aldık. Tamamdır. Sen de gel.
If I'd known you'd be this annoying!
O da gelsin. Hepiniz gidin beyler.
How many dudes they got in this private army?
Kid, you still alive?
I'm cool, just keep going.
Team, uh, come in. I'm trying to hold these guys. Where are you?
We ducked into a chicken factory to get away from the tanks.
Chicken factory? Oh, I see it. I'll try and head off anyone who looks like they're going in.
How you doing back there, Frank?
I'm fine, let's keep moving.
Oh, more army showing up!
Down, assholes!
Come on, you assholes!
Hey, man, these guys are every fucking where.
Uf.
Close them down!
Just fuck off already!
Vay be. Önümüze geleni indirdik.
Look out! Grenade!
So I guess we shooting our way out of here.
Ya <laughs> ayağına vurunca ayağına elini tutması yok mu? O da, o da, o da komik. Aa bak öldün zannettiydim ben seni, öldün.
You holding on, Em? The train! It's our only shot.
There's a ground team on the way to the factory. I might be able to get the drop on them.
Tren tek şansımız. O zaman trene gidelim.
All right, you do what you can do, Chef.
Trenle kaçacağız.
I'm glad you got hired for the job. There's some guys trying to get in here. Chef's holding them off. Might give us the window we need to jump a train. The platform, let's go! Keep it under control!
Fuck off, asshole.
Where's the train?
I think they think there's more than one of me. They're pulling back.
Okay. Hey, slip out of town and call Lester for instructions. I got news. You're wasted at Trevor Phillips Incorporated, my friend. Chef caught us a break, people. Let's get our train.
Franklin de var ya, biz burada zırhlıyız.
Hey, they coming from the end of the warehouse.
O sıkıntı da.
Let's hop the train. Come on. Here we go.
Hadi bakayım kaçalım beyler.
Get on.
Franklin'i de bırakmıyoruz tabii ki de arkamızda. Arkamızda asla. Ve bu soygunu ve bu, bu soygunu sekiz milyonluk bilançoyla kapatıyoruz. Adamlara sekiz milyon bir zararı uğrattık. sekiz milyon euro. Cash, mükemmel bir para. Bu soygunu da böylelikle
Yo.
Easy, easy. I'm a friendly. Agent Sanchez.
Ajan Sanchez.
Our very own corrupt G-man in training.
You gotta be careful, buddy, all right? Because they are uh, looking around these trains for illegals. And if you're mistaken, you'll be shot, amigo.
Very amusing.
Yeah, if you expecting them two to bring you up, you're gonna be disappointed, homie.
Right back at you. Got the money?
Everything we got.
Okay, here's your cut.
sekiz milyon.
Considering present scrutiny on public worker remuneration, this is a big win.
Oh, yeah, it's a huge fucking win. Woo!
Monstrous.
I'm out. Agent Haynes will get in touch with you once Operation Save the World's a go. Get your crew together, okay?
Fucking punk. All right. We should probably split up. They're gonna be looking for a three.
Oh, the blood we spill for the security of this country. Come on, Franklin.
Man, I'll holler at you, homie.
All right. Seatbelt. Serious.
Şimdi Michael'layız. Ve Peset soygun başarılı. Paleto vurgunu. Şimdi ne kadar ee, bunun bölüştüreceğiz tabii ki de. Ve dört yüz altmış beş bin euromuzu aldık. Bu buradan payımız bu şekildeydi. Ben Volkan, Baycasus YouTube kanalına dilerseniz abone olabilirsiniz. Bu soygunu da manyakça, delice, inanılmaz bir planla hallettik. Kendinize çok iyi bakın. Baycasus YouTube kanalından kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.